Derin Suna ben. Herkese merhabalar. Türkiye Petrolleri Ticari Yakıtlar e, Grup Müdürüyüm. E, böyle bir ortamda sizlerle beraber olmaktan geçen yılın ardından çok çok mutluyuz. Hayırlı olmasını diliyoruz. Geçen yıl bildiğim kadarıyla Müslüm abi sıfır sorunla kapattık. E, bu yıl da aynı şekilde devam edeceğini düşünüyoruz. Bu birliktelikten de çok mutluyuz.
Müslüm Erçetin ben, Çukurova Bölge Müdürüyüm Türkiye Petrolleri'nin. Ee, geçen sene e, çiftçi kart uygulamasını ilk defa Türkiye'de e, hayata geçirdik. E, dört bin metreküp otuz bin çiftçimize yakıt dağıttık. E, çok ciddi bir e, rakam kısa bir sürede verildi. Bu sene de tekrar aynı ihaleyi e, tekrar daha fazlasıyla e, aldık. E, bununla beraber hem belediye çalışanlarımıza, hem yakınlarına, hem meclis üyelerine, hem de çiftçilerimize e, bir iskonto yaparak e, destek olacağız. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanıma ve tüm e, çalışanlara. Teşekkür ederim.
Ben de aslında bir çiftçiyim. İl müdürü olmakla birlikte bir çiftçiyim. Benim de kendi çiftçi kartım var Mehmet Karayılan adına. Dolayısıyla ben de bu yüzde <laughs> Şehit Kamil Ziraat Odası'nın üyesiyim, evet.
Kimin üyesi olduğunu söylesene.
<laughs> Yüzde altı indirimden ben de faydalanıyorum. Aynı zamanda bu çiftçi kartla birlikte tarım kredi marketleri de dahil olmak üzere birçok yerde indirimden faydalanıyoruz. Sayın Bakanım, sizlere, değerli belediye meclis üyelerimize ve bu çalışmalarda çok ciddi katkı sağlayan tarım çalışanlarına ben çok teşekkür ediyorum. Efendim, bu dar günde çiftçilerimiz için yaklaşık otuz sekiz bin çiftçi şu anda bu karttan faydalanmış oluyor. Ve sadece geçen sene vermiş olduğumuz dört milyon dört yüz bin litreye yakın bir akaryakıt verildi. Ve çok ciddi manada Türkiye Petrolleri bu altyapıyı çok güzel bir sağladı. Ben Türkiye Petrolleri'ne de çok teşekkür ediyorum.
Yaklaşık iki yüz milyon demek bugünkü rakamlarla.
Çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun.
Bu çiftçi kartı aslında şu demek, yani biz bütün kırk üç bin Ç K S'ye kayıtlı çiftçimizle biriz, beraberiz. Belediyenin her türlü çiftçilerimizle ilgili yapmış olduğu yatırımlar, destekler, bilgilendirmelerle ilgili çok ciddi bir etkileşim alıyoruz. Ama bunu bir ileriye taşıdık geçen sene biliyorsunuz. Tüm çiftçi kartıyla Büyükşehir Belediye'mizle entegre olan bütün çiftçilerimize mazot desteği yaptık. Bugünkü rakamlarla geçen sene yaptığımız, bugün bu sene yapacağımız yaklaşık iki yüz milyon T L değerinde bir e, akaryakıt desteğinden e, bahsediyoruz. Dolayısıyla yüzde altı dediğimizde yüz dönümlük bir arazide aslında altı dönümlük bir arazinin bir taraftan arazi olarak bakarsak e, mazotunu, sürümün desteğini Türkiye Petrolleri sayesinde Büyükşehir Belediye'mizde yapmış olduğumuz protokolle hayata geçiriyoruz. İnşallah bu bereketi olur, can suyu olur, bereketli hasılatlar olur ve çiftçilerimizle bu şekilde daha büyük projeleri hayata geçiririz.
Şu gördüğünüz şey çok önemli. Aslında neye kıymet verdiğinizi gösteriyor.
Burada bir takım çalışması var. Türkiye Petrolleri, biraz önce içeride başkanım dedi ki bunu dedim bütün iller hemen başlayabilir. Sizdeki altyapı yok başkanım dedi. Çünkü bizde Bilişim A Ş, Enerji A Ş kuruldu. Belediyelerin daha da hızlanması gerekiyor. Ve hep kendisi arkadaşlarımız. Yazılımcımız da kendi, üretenimiz de kendi. Ee, o yüzden bu kendiliğinden oluşmadı. Bence herkes kendini bir alkışlasın. En büyük alkış kendimize. Ee, ortağımız, ortaklık önemli, yol arkadaşlığı önemli, memnuniyet de önemli. Şimdi doğru iş yapınca e, kırk bine çıktı. E, bu çok hayati bir e, durum. E, otuz iki binden kırk bine çıktı. E, ve kayıtlı sistemde bu yüzde altı ile birlikte ben bunun daha da e, çoğalacağını düşünüyorum. Yapmak istediği e, rekabet ediyor. Sonuçta maliyetleri düşürüyor, e, kar marjını artırıyor. Bu çiftçinin cebinin rahatlaması demek, toprağın rahatlaması demek, bu sofranın bereketlenmesi demek, bizi UNESCO'ya götüren yolculuğun döngüsel sisteminin başlangıcı demek.